Herkese merhabalar. Malatya'da hafta sonu ne yapabilirsiniz? Gelin hep birlikte bakalım. Şu an Malatya Battalgazi, yani eski Malatya'dayız. Malatya tabiriyle aşağı şehirdeyiz. Baraj kenarına doğru gidiyoruz. Bakalım bu arada Malatya Karakaya Baraj Göleti'nde e, bulunan balıkları sayalım. Tabii şu Recep İvedik'teki <laughs> e, dalgıç arkadaşının muhabbetine dönmesin. E, sazan var arkadaşlar. Alabalık nadiren bu bölgede çıkıyor. Ee, başka kurşun balığı var. Turna var. Ee, bir iki çeşit daha vardı. Onları bilmiyorum arkadaşlar. Ee, evet. Şimdi bir baraja doğru bir gidelim. Bir balık tutmaya çalışalım. Eğer balık tutarsak tabii sizlerle paylaşacağız. Tabii orada hemen güzel bir ateş yakıp balığımızı da pişireceğiz. Hadi gelin Malatya Karakaya Baraj Göleti'ni hep birlikte gezelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda balıklar için solucan söküyoruz. Şöyle bir güzel göster bakalım. Evet, solucanları söküyoruz. Bu balıklar solucana daha çok geliyor. Hamurla falan olmuyor bu iş.
Arkadaşlar balık avımız tam gaz devam ediyor. Ne demiştik? Karakaya Baraj Göleti üzerindeyiz. Şimdi oltamızı atacağız arkadaşlar. Bakalım. Muhtemelen sazan gelirse gelecek. İnşallah biz sazana da razıyız. İnşallah balık tutacağız. Şöyle hep birlikte sizlerin de şansıyla diyelim oltamızı atalım. Evet. Oltamızı gönderdik. Bakalım balık geliyor mu? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar balık avına devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hafta sonu Malatyalılar böyle Karakaya Baraj Göleti'nin kıyısına gelip balık tutuyorlar. Şöyle bir göstereyim size buraları. Abi rastgele kolay gelsin. Sağ olun. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Balık tutuyoruz işte. Malatya.
Balık tutuyoruz. <laughs>
<laughs> Kısaca söyle.
İsminizi soy isminizi alabilir miyiz bir?
Yusuf Aras.
Malatyalı mısınız?
Malatyalıyız.
Neresinden Malatya'nın?
Merkez.
Malatya merkez köy falan yok mu baba?
Yok, merkez.
Merkez.
Merkez. Aynen.
Hafta sonları balık tutmaya.
Balık tutmaya geliyoruz. Evet.
Malatya'da nerelere gidiyorsunuz mesela?
Malatya'da kaleye gidiyoruz. Kömürhan Köprüsü'ne. Ee, o taraflara genellikle gidiyoruz her hafta sonu.
Evet, alabalık çıkıyor mu? Hangi balıklar çıkıyor genelde?
Alabalık. Genellikle alabalığa gidiyoruz biz. Bu hafta geç olduğu için buraya geldik. Normalde biz e, şey gidiyoruz. Keban'a gidiyoruz ağırlıklı. Orada alabalık tutmaya.
Evet, Keban'a ben de gitmiştim. Bu arada Keban'da gerçekten güzel alabalıklar çıkıyor. Şöyle ileriye gidelim. Burada da bir abimiz var. Eğer bizimle konuşursa tabii bilmiyorum. Şöyle yavaş yavaş gidelim abimizin yanına. Burada böyle ekipmanları var abimin. Şöyle mısır falan getirmişler herhalde, yem olarak kullanıyorlar. Abi kolay gelsin, rastgele.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oltaları atmışsın abi böyle.
Evet, oltaları bismillah attık.
<laughs> Sizi şöyle bir ala, şöyle alayım da abi, güneş geliyor.
Bekliyoruz kısmetimizi. Siz nasıl? Tamam. Evet.
Heh, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Nuri Koçan, Malatya Pötürgeliyim.
Pötürgeyi söylemezsen olmaz zaten abi.
Olmaz, Pötürgesiz olmaz.
Ha, suyu sert, insanı mert Pötürge.
Eyvallah.
Pötürgeler gerçekten, yani Pötürgeler Pötürgeyi de çok seviyor.
Seviyorum, Malatya'yı seviyorum.
Yani yani şu İstanbul'da yaşayan bizim Pötürgeli hemşerilerimiz var ya, Allah işlerini rast getir.
Evet.
Ben bir video yaptım, Pötürge videosu.
Evet.
Adamlar halen izliyorlar. Aşıklar memleketlerine.
Şimdi e, Malatya'nın kıymetini Malatya'nın dışındaki olan insanlar bilir.
Aynen öyle.
Onun Malatya sevdası başka bir şeydir. Hiçbir zaman hiçbir şekilde e, dünyanın neresinde olursa olsunlar Malatyalılar Malatya'nın kıymetini bilirler.
Aynen öyle abi. Siz hafta sonları balık tutmaya geliyorsunuz herhalde buraya.
Eyvallah, sağ olasın. Hafta sonları işte balık gelmeli. Hava güzel oldu mu e, çıkıyoruz açık havalarda.
Evet, bugün de hava bir güzel böyle.
Bugün hava güzel dedik işte e, plansız programsız geldik aslında biz bugün.
Evet. En çok nerelere gidiyorsunuz? Malatya'da nerelerde balık tutuyorsunuz?
E, genelde bu e, sahil kesimde işte kale tarafına gidiyoruz.
Evet.
O Kömürhan Köprüsü'nün oralarına.
Ben de Kaleliyim bu arada.
Öyle mi? Memnun oldum.
Tabii ben de İzorluyum.
Eyvallah, sağ olasın.
İzorlu'nun Piroz köyünden, Kıyıcak köyü.
Piroz köyünde.
Kıyıcak o zaten balık tuttuğunuz yer var ya, o Kıyıcak sahil olan kısım.
Hı hı. Evet.
Ben de oralıyım.
Evet. Ya ağırlıkta biz o tarafa gidiyoruz. Çünkü orada alabalık var. İsrail sazanı var, turna var. E, aynalı sazan var.
Evet.
E, bu tarafa çıkıyor, çıkıyor.
Alabalık çıkıyor mu kalede? Genelde o Kömürhan'ın oralarda mı o derin yerlerde?
Köprünün o bölgelerinde işte sabah erken saatlerinde doğru.
Eski köprüden atıyorsunuz değil mi?
Eski köprünün oralarında atılıyor. Orada attığın zaman e, kısmetini bulabiliyorsun.
Evet, abi çok teşekkür ederiz size.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şöyle abimin oltalarını da göstereyim böyle. Abim oltaları dizmiş. Evet, e, değerli izleyicilerim. Hafta sonu Malatyalılar bu şekilde e, baraja, Karakaya Baraj Göleti'ne gelerek e, hem balık suyu hobi, hobi olarak yapıyorlar diyeyim. Hem balık avına geliyorlar hem böyle hafta sonu buralarda hem bir mangal yakıyorlar. Sohbet, muhabbet. Bu arada tabii e, birileri bir silah sesleri duyuyorum ama e, neyse biz karşıyız bu işe. E, keşke e, olmasa daha iyi olacak. E, çünkü kamuya açık alanlarda burada çünkü bir sürü insan var. E, kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Neyse arkadaşlar, bizim balık sevdamız, balık avımız devam ediyor. Hala bir şey yakalayamadık bu arada. Tabii balık nasip işi. E, nasibimizde varsa olacak inşallah. Evet arkadaşlar, sahil boyu gezimiz devam ediyor. Şu anda yine burada e, iki kardeşimiz yine gelmişler hafta sonu balık tutmaya. Merhabalar, kolay gelsin, rastgele.
Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Süleyman.
Süleyman abi nerelisin kurban olam?
Asırcılıyız, buralıyız.
Hasırcı Uğur, sen yabancı değil misin?
Aynen, buralıyız.
Buralıymışsın abi ya. E, abi hafta sonları hep buraya mı geliyorsun balığa?
Genellikle bu tarafa geliyoruz.
Başka nerelere gidiyorsun abi?
Bizim e, kendi köyünün altındaki bu yerlere gidiyoruz.
Değil mi? Hasırcı'da da şey var yani.
Tabii ki, aynen.
Sahil var orada da.
Tabii ki.
Ama siz devamlı kaleye falan mı?
Devamlı kaleye gidiyor.
Kaleye falan gidiyor musunuz?
Ergübük, Yazıhan karşı taraflar.
O Eğribin orada kurşun balığı falan çıkıyor diyorlar, doğru mu?
Tekneyle doğru o taraflarda. Bu mevsimde bulunmaz ama genelde e, Mart gibi.
Mart gibi daha çok balık çıkıyor burada.
Evet. Aynen öyle.
Tamam abim benim. Rastgele kolay gelsin. Şöyle ileri doğru biz gidelim bir. Ustam kolay gelsin. Rastgele oltayı yeni atacaksın herhalde. Bir de ama bir seni bir tanıyalım daha böyle at ya. Belki bizim uğrumuz olur.
Ben Yusuf Gezen abi.
Şansımıza bir balık gelir ya.
Ben de hasırcılıyım. Abim olur kendisi. Ben kardeşiyim.
İsminizi bir de alabilir miyim?
Yusuf Gezen.
Yusuf abi. Kaç senedir böyle balık tutuyorsun Malatya'da?
Kendim bildim bileli. Küçüklükte yetiştirdiler bizi.
Kendini bildin bileli. <laughs> Anladım. Şöyle bir at da izleyicilerimiz görsün bakalım. Hadi ya Allah. Bayağı da bir gitti ha Yusuf abi. İnşallah bir şeyler gel. Bu attığın olta küspeli mi oluyor bu? Ne oluyor?
Küspeli abi.
Küspeli olta diyorlar değil mi buna? Yem olarak ne kullanıyorsunuz?
Küspe işte. Küspe altın iğnede boncuk.
Sadece küspe. Ha, iğnede boncuk var. Başka bir şey yok.
Küspenin kokusuna geliyor balık.
Evet.
Boncuğu yem sanıyor, takılıyor.
Anladım abi. Abi çok teşekkür ederiz sana da. Kolay gelsin rastgele. Evet değerli izleyicilerim, şu an yine Karakaya Baraj Göleti civarındayız. Tarihi çok eski olmasa da Karakaya Barajı'nın su tutmaya başladığı bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana su içerisinde kalan Boran Toygar Köyü Camisi'nin minaresi de zamana direniyor arkadaşlar. Şu karşımda görmüş olduğunuz minare, bir kısmı suda kalıyor. Bu su yükseldiği zaman bir kısmı suda kalıyor. Yaz dönemlerinde suyun çekilmesiyle tamamen ortaya çıkan karşımda görmüş olduğunuz minare, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yaptırılan minare temelinin kaya olması dolayısıyla günümüze kadar sudan etkilenmeden zamana meydan okuyor arkadaşlar. Burası Malatya, yani eski Malatya, yani Malatya tabiriyle Aşağı Şehir Boran Toygar köyünün bulunduğu bölgede. Minare biraz uzakta ama bu şekilde göstermeye çalışıyorum sizlere. Bu arada bu benim tabii şahsi fikrim. Burası şu görmüş olduğunuz su e, arıtma, yani arıtma tesislerinden buraya baraj göletine akan su. Burada balık tutmanızı pek tavsiye etmiyorum. E, bu benim tabii, şurada bir abimiz balık tutuyor. Bu benim şahsi fikrim. Evet, burayı da size bir göstermek istedim.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bu arada sizden özel bir ricam olacak. Gezgin Kurt kardeşiniz olarak videolarımı lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Daha sizlerle Allah ömür verirse daha birçok yeri hep birlikte keşfedeceğiz. Hep birlikte gezeceğiz. Bu arada her zaman reklamını yapıyorum. Avrupa yolculuğumuz inşallah. Tabi vize alabilirsek ee, yaklaşık üç dört gün önce pasaport müracaatında bulundum. Pasaportumun günü geçmişti. Ee, eğer vize başvurusunda bulunacağım. Eğer vize alabilirsek sizlerle birlikte Hollanda, Almanya, Fransa'yı hep birlikte gezeceğiz, dolaşacağız. Allah hepinize sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Hep birlikte inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.